Yani içine yemek koyuyoruz. Köpek geldiği zaman kendini kapatıyor ve bizim ekip de gelip alıyor götürüyor. Sizin de geçmiş bayramınız, izli değerli izleyicilerimiz, değerli Talaslar mübarek olsun. Allah nice bayramlara sağlıkla eriştirsin.
E, der ki pirimiz, maharet gelende değil, gelen ayaklarıyla gelir, marifet getirendedir, getiren, getiren yüreğiyle getirir diye.
Evet.
Sık sık ona gidin, onun kabrine duanızı okuyun ve selamınızı iletin demişti.
Karacaahmet Mezarlığı'nın e, küçük bir mescit var orada. O mescidin giriş kapısının karşısındaki kapıdan girince soldan ikinci mezarlık Yaman dedenin ve eşinin. Hazretin mezarlığı da hakikaten kendisi gibi böyle mütevazi ve aynı zamanda da içine çeken bir derunilik var.
Mütevazi.
Çok değerli Talaslı kardeşlerim, akşamınız hayır olsun. Böyle bir güzel günde on ikinci kez birlikte oluyoruz. on ikinci kez telekonferansla Beyaz Masa programımız bizim için çok onur verici. Bugüne kadar yaptığımız programlar içerisinde çok kaliteli bir birliktelik oldu. Yani sizler neyi söylemişseniz, neyi önermişseniz ya da neyi talep etmişseniz biz onları hemen yerine getirmeye çalıştık, göz önüne aldık. Bunu yaparken teknik heyetimiz ve başkan yardımcısı arkadaşlarımız da elbette buradayız. Hep beraber yaptık. Tabii belediye personelinin tamamı bir ekiptir. Bir güzel haberimiz var. Bugün gündüzden yayınladık biliyorsunuz. Değerli ve önemli, meşhur yazarımız Sayın Sinan Yağmur, benim arkadaşım, bizimle birlikte olacak. Sinan Yağmur'un birlikte olmasıyla beraber kitaptan, kültürden, Mevlana'dan, aşktan, tasavvuftan, İslam tarihinden bahsedeceğiz. Kendi kitaplarının hatırladığım kadarıyla en e, can alıcı noktaları bunlar. Şimdiden size iyi akşamlar diliyorum. Katkılarınız için, katılacaklar olanlar için saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Size sürpriz konuk hazırladık. Sayın Sinan Yağmur bizi teşrif ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Sinan Yağmur önemli bir yazarımız. Ancak ben hakikaten birçok kitabını okudum. Mesela diyebilirim ki İslam tarihini birçok yazardan, hatta kaynak eserlerden okuduğum halde son okuduğum, son çıkan kitaplarından Ravza'nın Yıldızları üç kitap halinde, öyle değil mi üstadım?
Evet.
Onu okuduğumda İslam tarihini bu kitapta anladım.
Instagram'da paylaştığımızda bir tanesi yazmış, hocam sesinizi özlemiştik, Talas Belediyesi'ne teşekkür ederiz diye. Ee, bu anlamda çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun.
Sinan Yağmur Sizden birisi, e, sizin ailenizden birisiyim.
Eksik olmayın.
E, gelirken de Konya'dan boş gelmedik.
<laughs>
Dedi ki Talas Belediyesi'nin bu akşamki programına katılanlardan başkanım artık kimi seçerse Aşkın Gözyaşları'nın özel baskısı, bu pek piyasada yok.
Evet. Kat. Vallahi. Evet. Prestij, prestij baskı. Evet, doğru.
E, ciltli baskısı ve diğer kitaplardan e, bu kalemle imzalayıp vereceğiz.
Eyvallah.
Soruları varsa cevaplandırabiliriz.
Hocam.
Numan bin Sabit şöyle bir bakıyor, diyor ki ben onun babasıyım diyor.
Hı.
Aa diyor, biz onun babası yok biliyoruz diyor. Hayır diyor, ben varım diyor. Kızcağız gülüyor. Orada babasıyım dediği için, ona manen babalığı gönüllü olduğu için çocuklar ondan sonra Numan bin Sabit'e seslenirken Hanife'nin babası diye Ebu Hanife diye sesleniyorlar.
Ebu Hanife diyor. Hı.
İmam-ı Azam Ebu Hanife künyesini böyle alıyor. Adem annene Veysel Karani olasın diyelim.
Evet.
Ona da Kerbela düştü.
Ee, sonra.